Abi 100.000 süper oluyorum. Ya hak. Cevdetiniz 4.com.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Oğlum cevap. Cevdetiniz 4.com sitesine üyeliğinizi açıyorsunuz. Gitti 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 gitti. Ananı satayım ya. Abi yapma be. Yapma be. 4 spin. Kurbanın olayım. Aa sarı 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 sarı. Abi yüzüklere bak.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
3 spin. Ah. Şimdi yüzük çarpan. Yapma oğlum cevap. <laughs> Son spin. Oğlum bu kadar da olmaz. Bu kadar da olmaz. 700 bin ödesin dedim, 700 bin ödedi.